Allah'ımız da buyuruyor ki Estaizu billah Nahl suresi doksan yedinci ayette وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى. Erkek veya kadın bak fark etmiyor. Kim salih amel işlerse فَهُوَ mü'min. O mümindir ya. فَاُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ. Onlar cennete girecekler. يُرْزَقُونَ ف۪يهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ. Ve o cennette hesapsız rızıklandırılacaklar. Ya müminsin, salih amel işle. Ama ben erkeğim daha... Hayır hayır, erkek kadın fark etmez. Kim adam gibi güzel ameller işliyorsa, mümin olduğu halde, mümin olduğu halde güzel ameller işleyen cennete girecek, hesapsız rızıklandırılacak. Başka bir ayet-i cellede Gafir suresi, Mü'min suresi kırkıncı ayette de estağfirullah وَمَنْ عَمِلَ سَيِّئَةً فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا. Kim kötü işler yaparsa ona misli vardır sadece. وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Mü'min olduğu halde kadın veya erkek fark etmez. Kim güzel işler yapıyorsa فَاُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ ve cennete يُرْزَقُونَ ف۪يهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ. Cennete girecekler, hesapsız rızıklandırılacaklar. Demek ki bütün iş güzel işler yapabilmekte. İşte o güzel işlerde erkeğin erkek gibi olması, kadının kadın gibi olmasına bağlı. Herkes kendisi gibi yaşarsa Allah'ın izniyle dünya cennet haline dönüşür inşallah. Şimdi o zaman herkes hesaba çekilmeden önce kendini ne yapsın? Bir hesaba çeksin. Amelleri tartılmadan önce bir amellerini tartsın. Ölüm meleği Azrail aleyhisselam dün bir kardeşimizi aldı. Bugün öbür kardeşimizi aldı. Yarın da bu kardeşinizi alacak. He, herkes ne yapıyor? Yavaş yavaş adım adım bize geliyor Azrail aleyhisselam. Ha, bilelim bunu da. Sıra bize geliyor. Öyle ya ben hasta değilim, usta değilim. İşte değil mi? Güzel bir abimizi kaybettik geçen. O günün gündüzü buraya geldi. Ziyaret etti. Hatta burada değildim, işim vardı. Aradı, ziyarete geldik dedi. E dedim abi bir kırk beş dakika bir saati bulur dönüşüm. Olsun dedi, beklerim dedi. Bekledi, geldik, çayımızı içtik, muhabbetimizi ettik, güldük. Ondan sonra ikindiye yakın çıktı. Gece vefat haberi geldi. Hiçbir şey yok.
Öbür ikindi namazı.
Öbür ikindi de işte dün ikindi de defnettik. Yani öyle bana çok var gibi gelmesin ha. Ya ne diyorum, oturduk ya, hiçbir şey yok, öyle muhabbet ettik normal. Elhamdülillah ondan sonra Acile götürmüşler ve götürenler anlatıyor. Allah, Allah, Allah. Al sana tarikat işte ya. Sen tarikat düşmanı mısın? Al bak Allah diye diye gitti adam ya. Niye? E Allah dedi devamlı. Allah dediysen giderken de öyle gidersin Allah'ın izniyle. Allah şu tarikatların kıymetini bilmeye de muvaffak etsin bizleri. Akıllı adam ölmeden önce ölmeden önce nefsini hesaba çeken, ölümden sonrası için çalışan adamdır. Allah Celle Celaluhu bizi ölüme hazırlanan salih kullarından eylesin.